Cümleten hepinize selamun aleyküm değerli Opel severler. Bugün sizlere aracımızdaki İnsp yazısını nasıl sileriz onu göstereceğim. Yani İnsp yazısına gelelim öncelikle arkadaşlar. İnsp yazımız aracımızın bakım zamanının geldiğini gösterir ve kilometre saatinin orada kendine has bir uyarı verme şekli vardır. Yani İnsp yazısı orada ilk kontağı çevirdiğimiz zaman açılır. Daha sonrasında gider. Şimdi bunu nasıl sileriz? Onu sizlerle paylaşacağım. Yalnız ben geçen de İnsp yazısını silmiştim. Şu an benim aracımda İnsp yazısı yazmıyor kontağı çevirince ama sizde yazacaktır. Yapmamız gereken sistem zaten aynı arkadaşlar. Yani fark eden bir şey yok. Şimdi ilk öncelikle aracımızda frene basıyoruz arkadaşlar. Şimdi neden diye sorarsanız kimi araçlarda fark etmiyor. Frene basmadan açılıyor İnsp silme uyarısı. Ama kimi araçlarda frene basmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu da aklınızda bir dipnot olarak bulunsun. Eğer ki hani direkt kontağı çevirip yaptıysanız, eğer İnsp yazısını silemediyseniz frene basılı tutarak da deneyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar fren tuşuna ben basılı tutuyorum. Sen oradan şu kadranın ortasına gösterebiliyor musun kardeşim? Evet. Tamam. Şimdi kontağı çevirmeden önce bakın şurada kilometre saatimizi yaptığımız yolu sıfırlamaya yarayan bir tuşumuz var arkadaşlar. Buna basılı tutuyoruz. Sonra anahtarımızı çeviriyoruz. Bakın ekrana İnsp uyarı yazısı geldi arkadaşlar. Yanıp yanıp sönüyor. Şu an bekliyoruz arkadaşlar. Bakın İnsp yazısı sabit hale geldi ve 35.000 yazdı. Görüyorsunuz. Şu an İnsp arızamız sıfırlanmış oldu. Evet arkadaşlar, hep birlikte öğrenmeye devam ediyoruz. Bugün de sizlere Opel Astra H kasa aracımızda İnsp uyarısını nasıl sileriz onu göstermiş bulunmaktayım. Sizin varsa öğrenmek istediğiniz başka şeyler, onları da bize yorumlarda belirtin. Ben elimden geldiğince fırsat buldukça video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi demin de videoda size anlatmıştım. Frene basılı tutmamız gerekiyor diye. Ben daha önceki yaptıklarımda frene basılı tutmadan yaptığım için İnsp uyarısı her şey yani olurunda gidiyor. Yalnız sadece sıfırlama bölümüne gelindiği zaman araç sıfırlamayı yapmıyordu arkadaşlar. Bu da aklınızda bir dipnot olarak bulunsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum. Eyvallah.